İstanbul seni acil bekler yahşi cazibe. Bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe. Yahşi cazibe. İstanbul seni acil bekler yahşi cazibe.
Of! <laughs> Cazibe yenge sen ne acayip güzel olmuşsun böyle ya.
Sağ olasın.
Neyse ben gideyim de mutfağa bir şey bakayım. <laughs>
Merhaba.
Salam.
Salam, nasılsın?
Yaxşıyam sən?
İyi vallahi, ben de yaşayayım. Ya ben şimdi biraz böyle bir tedirgin oldum ha. Bu sabah yaşadığımız olay var ya. Yani ne bileyim hani şimdi acaba bu pekmezler bizi gene gözetliyor mudur oradan ya? Hani şimdi bu adam sabah karısını öptü mucuk mucuk diye de akşam gelince de bir daha öper mi diye ne bileyim bir şüphe içime böyle bir düştü yani.
Ola bilər.
Olabilir yani o zaman ben <laughs> şey yapayım seni yani öpeyim.
Hə, öpə bilərsən.
Öpebilirim. Bu, bu yetenekte bir adamım yani. Öpebilirim. <laughs>
Yahşi cazibe. İstanbul seni acil bekler yahşi cazibe. Bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe. Yahşi cazibe. İstanbul seni acil bekler yahşi cazibe. Bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe.
Oo, pastırma yazıyor böyle bir sıcaklık geliyor alttan bana. Saçını mı yaptın? Saçını mı kestirdin sen? Ne yaptın ya?
Hə, toy üçün.
Ha.
Bu defa çaşmadı.
Evet bu sefer trafik şaşmadı. Normal öpüştük yani. Saçlar çok güzel olmuş ha, bayıldım.
Yaxşı olmuş.
Oo, yaşlının da ötesi yani. Yaşlı yaşlı.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Beni elliyorsun, seviyorsun. Ne oluyor?
Yok, e, ruj bulaşıbdı. Mən təmizləmək üçün.
Oh temizle temizle. Bol bol temizle. Oh. <laughs>
Cazibe yenge! Ee, ca... Cazibe yenge! Cazibe yenge börek... Aa, şey ben yanlış bir zamanda şey yaptım efendim. E, o zaman siz devam edin. Ben yokmuşum gibi ben şey yaparım.
Salak. Saçma sapan konuşma lan. Neye devam edeceğiz? Hasta mısın nesin ya? Cazibe benim ee, rujumu siliyordu.
Ne? Oğlum manyak mısın lan? Niye ruj sürüyorsun? <laughs> Herife bak rujumu siliyor diyor Cazibe ya.
Ya ne bileyim hani sana daha şuh, daha seksi görüneyim diye. Deli! Ben niye ruj süreceğim? Cazibe'yi öperken e, bulaştı.
Ha ha. Cazibe öper. Kemal. <laughs> Niye öpüyorsun lan Cazibe'yi? Çakal.
Yani böyle ne bileyim bir anda dalgınlıkla... Ö Allah Allah! Sorgu yargıcı gibi zevzek zevzek konuşuyorsun ya. Şimdi seni bir öpeceğim vallahi lekeyi ömür boyu çıkaramayacaksın ha. Bir sus.
Tamam canım tamam, ne kızıyorsun hemen ya? Kemal'im bir şey diyeceğim. Şimdi bak daha geç olmadan siz şey yapın hadi düğüne gidin. Geç kalmayın maazallah yani.
Yok abi yok, daha erken ya. Anca gelir millet kardeşim.
Aa, yok ya şimdi bak ben diyorum ki eğer sekize kalırsanız trafik şeysine şu olursunuz. O yüzden Kemal hadi oğlum şey yapın trafiğe kalmadan sekizden önce çıkalım hadi.
Hadi hadi sen git kapıya bak.
Aa kapı. O zaman ben kapıya bakıyorum Kemal.
Ha.
Oo, Simge yenge. <laughs> Kemal'im bak Simge yenge geldi. Ee, yani Simge gelmiş.
Selam böceğim.
Selam böceğim. Ee, biz de hani bir arkadaşım vardı ya, hep bahsediyorum. Engin ama kimse hatırlamıyor. Onun düğününe gitmek için hazırlanıyorduk.
Duk?
Duk?
Duk derken yani duk çoğul oluyor böyle çoğul çoğul bile plural plural dedin duk. <laughs> Aa Cazi sen de mi geliyorsun?
Belli.
Ha ya o da geliyor ya. Yazık kız burada hiç böyle Türk düğünü görmemiş de hani gelsin baksın sevaptır diye düşündüm yani.
Hmm, ya.
Ya.
Ya. Anladım. Gide gide seni gide. Oraya gideceksin, kendine koca bulacaksın değil mi? Ay kıyamam, kıyamam.
He. Hatta içimden bir ses değil ki hayat yoldaşım da orada olacak.
Ya işte şey ama yani şey demek istiyorum. Müstakbel kocam <laughs> orada olacak gibi yani öyle konuşuyor işte. Neyse biz artık kalkalım, trafik saati. Geç kalabiliriz yani.
Kalkalım kalkalım, ben de geliyorum.
Sen de mi geliyorsun?
Evet.
Sen de mi gelirsen?
Ama aşkım hani o hani ucuz böyle düğünlerden sen hoşlanmıyordun ya, mahalle düğünü falan.
Aşkım benim bu seferlik canım çekti yani. Hem ben bu ay hiç sergiye gitmedim. Gideyim de biraz değişik kültürlerde, etnik yapılarda nasıl eğleniyor o insancıklar biraz gözlemleyeyim yani, o yüzden.
Ama bebeğim yani senin şimdi orada canın sıkılır bu böyle yani bayağı bildiğin şantörlü, limonatalı, pastalı, böyle halaylı falan bir düğün yani.
Olsun Kemal, olsun. Şimdi orası e, Cazi gibi koca arayan kızlarla doldur. Üstüne alınma sen Caniko. Hem şimdi e, bu garibanın yazık limonatasına ilaç atarlar. Böyle istismar etmeye çalışırlar falan. Öyle bir şeyler olur. Hem zaten ben seni var ya öyle e, mahallenin ara sokaklarındaki iki koltuklu e, kuaförlerde on liralık balyaj attırmış kızların arasına atamam. Caziko sen üstüne alınmıyorsun inşallah.
Yani kesin geliyorum diyorsun ha?
Evet. Yani senin için katlanacağım artık. Şaşırdın değil mi fedakarlığıma? Şaşırdın değil mi?
Ha şaşırdım acayip yani şaşkınlıktan şu anda ağlayabilirim vallahi.
He, ben de.
Ay saçın! Saçını yaptırmamışsın sen, bu kafayla gelemezsin oraya şimdi. Yaptırmaya kalksan geç kalırsın. En iyisi sen gelme, vazgeç hayatıma.
Ay aşkım saçmalama lütfen ya. Yani mahalle düğününe gidiyoruz. Benim yataktan kalkmış halim bile o mahalle düğününe iki beden büyük gelir. Barış sen gelmiyor musun?
Yok ya ben şey yapmayayım, hiç gelmeyeyim. Siz gidin şey yapın kendi kendinize.
Aa hayret. Etrafta bir sürü kız olmasına rağmen sen gelmiyorsun.
Vallahi ben de ona şaşırıyorum hayatım. Barış'cığım istersen gelebilirsin kardeşim yani nasıl olsa böyle cümbür cemaat gidiyoruz.
Yok Kemal'im. Hemen artık çok değiştim Kemal. Yani böyle kadınlar, kızlar falan Nereye kadar yani? Bunlar geçici şeyler Kemal'im. Böyle hormonlarının peşine takılıp fütursuzca ilişkiler, yok tek gecelik maceralar falan. Bunların sonu yok Kemal'im. Yani daha dünyada başka şeyler de var Kemal. Misal ben bu akşam evimde oturup klasik müzik açıp böyle onun eşliğinde belgesel falan seyredeceğim yani. O derece bir insan oldum işte Kemal.
Aa, Kemal, ne olmuş Barış'a böyle?
Emin değilim hayatım. Yani aslında şu anda karşımda Barış olduğundan da emin değilim.
Kemal'im, Kemal'im, Kemal'im. Cinsellik artık benim için sevdiğim kadının gözlerinde doğmamış çocuğumu gördüğüm zaman anlamlı Kemal. Kemal'im. Duygu yoksa artık benim için cinsellik de yok Kemal. Yani hayvani ilişkileri son. O şekil bir insanım ben artık yani Kemal.
Allah'ım ne oluyor ya? Önce Simge mahalle düğününe gitmeye karar veriyor. Ondan sonra Barış böyle normal insanlar gibi konuşuyor. Yok yok bu kesin kıyamet alameti kesin.
Kemal, ya istek listesi sende mi?
Ha.
Yani listeden bir şeyler alayım yani giderken buzdolabı muzdolabı neyse.
Aşkım ne istek listesi ne diyorsun ya? O orada öyle şeyler olmaz ya. Ben çeyrek altın aldım, takı töreninde takarız tamam.
Ha üç kişi bir çeyrek altınla gideceğiz yani. Olmaz öyle şey. Neyse ki benim kredi kartım yanında. Kredi kartı geçiyordur değil mi orada?
Tabii hayatım, mahalle düğünlerinin özelliğidir bu yani. Damadın boynuna böyle post makinesi takarlar. Sen de kredi kartıyla böyle takını geçirirsin oradan yani.
Ha iyi. Gold kart geçiyor mudur?
E zaten en çok da o geçiyor yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir bekleyin beni, üstümü değiştireyim, gözünüzü seveyim. Hadi hadi.
<laughs> Gidiyorum belki. Gerçekten inanılır gibi. Ay tüh be.
Tüh mü, ne oldu lan?
Ya ben telefonu içeride unutmuşum Kemal.
Ulan ben de bir şey oldu sandım. Tamam kardeşim alırız.
Yok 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 yok. Sen, sen şey yapma şimdi. Düğüne geç kalırsınız. Allah muhafaza Kemal. Sen bana anahtarı ver. Nasıl olsa Cazibe de var. Siz şey yaparsınız.
Ya dur alayım abi iki dakikada.
Yok Kemal'im şimdi şey yapma gözünü seveyim bak geç kalacaksınız diyorum. Hem zaten ben nereye unuttuğumu şey yapamadım. Unuttum. Bilmiyorum zaten.
Ya çaldırırız kardeşim, buluruz telefonu.
Yok yok bulamayız. Ben onun sesini de kısınca sen şey yapmadık. Şimdi Engin bak canım benim askerlik arkadaşın. En mutlu gününde sen onu yalnız bırakacaksın. Anahtarı versene Kemal ben şey yaparım kendim.
Tamam tamam, çıkarken kapıyı iyice çek ha.
Oo, çat diye çekerim hiç şey olmaz. Ben telefonu da alır zaten uzar giderim. <laughs> Bak şimdi bu arada sen Engin'e gittiğin zaman söyle boşu boşuna şey yapmasın çocuk üzülmesin. Ya sonuç olarak hepimizin gideceği yer aynı ya. <laughs> Espri yapıyorum ya.
Çok komiksin. İyi ki gelmiyorsun ha. Adamı evlilikten vazgeçirdin Allah korusun. Hadi hadi yürüyün hadi geç kaldık hadi. Hadi Cazibe hadi.
Hadi hayra karşı. Hadi Kemal'im görüşürüz artık. İyi eğlenceler, iyi düğünler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.